Merhaba. Evet, bugünkü konumuz özel adlar, yani isimler. Tek ve özel olan varlıklara verilen adlara özel adlar veya özel isimler deriz. Özel isimler yazılırken ilk harfleri her zaman büyük harfle yazılır. Bu bizim kuralımız. Özel adları yazarken büyük harfle yazmalıyız. Gelelim diğer kurala. Hemen geçiyorum diğer kurala. Diğer kuralımız özel adlar, yani özel isimlere getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Kesme işareti yukarıdan yapılan virgüle benzeyen bir işaret. Peki diğer kural ne? İki veya daha fazla sözcükten oluşan özel isimlerin her kelimesi büyük harfle yazılır. Bu kurallara birazdan örnekler vereceğiz. Hep birlikte bu kurallara bir bakalım. Hangi isimler özeldir? Bunları şöyle bir hatırlayalım. Evet sevgili çocuklar, hangi isimler özeldir? Bunlara bakalım. İnsan adları. İnsan adları özel midir? Evet. Örneğin Ayşe veya Selim veya Mustafa veya İpek. Bu isimler özeldir. Biz insanlara verilen adlardır. Peki hayvanlara verilen özel adlar nelerdir? Ne veriyoruz? Minnoş veya tek e, kedi kedisine bir isim vermiş. Kara, Karam demiş. E, kuşuna bir isim vermiş. Maviş demiş. Bu tür kuşlara verdiğimiz isimler özel isimlerdir. Gelelim ülke ve millet adlarına. Ülke adları. İlk önce Türkiye'yi yazalım. Türkiye bizim ülkemiz. Peki Almanya yazalım veya başka nerelere yazalım? İtalya yazalım. Nijerya yazalım. Bunlar ülke isimleri. Peki millet, bunların da milletlerin de kendileri özgü. Türkiye Devleti'nin milletine Türk diyoruz. Almanya'nın Alman diyoruz. İtalyanların İtalyan diyoruz.
Bu şekilde millet adları da var. İtalyanlar diyoruz, Almanlar diyoruz. Peki bu örnekleri devam ettirelim. Örnek kurum adları. Sevgili çocuklar, bir tane örneğimiz vardı. Ne demiştik? Demiştik ki bir, iki veya daha fazla sözcükten oluşan adlar her harfi büyük yazılır. Örneğin Milli Eğitim Bakanlığı diyelim. Milli Eğitim Bakanlığı. Gördüğünüz gibi her sözcük büyük harfle başladı. Veya başka bir şey diyelim. Türk Dil Kurumu. Türk Dil Kurumu. Gördüğünüz gibi hepsi büyük harfle başladı. Bir tane daha örnek verelim. Örneğin e, Cumhuriyet İlkokulu. Gördüğünüz gibi her sözcük büyük harfle başladı. Dağ, ova, göl, deniz adları. Mesela bir tane yazalım. Karadeniz, Ağrı Dağı. Bakın Ağrı Dağı iki tane kelime sözcük yan yana geldiği için büyük harfle yazıldı. Çukurova. Bir tane de göl ismi Tuz Gölü diyelim. Tuz Gölü. Bakın tuz ve gölü derken iki tane sözcük büyük harfle yazıldı. Mahalle ve sokak adlarına gelelim. Mahalle ve sokak adları hepinizin bildiği gibi oturduğunuz yerler. Ne mahallesi diyelim? Örneğin Cihangir Mahallesi diyelim. Cihangir Mahallesi. Mahallesi. Başka ne diyelim? Ee, sokak adı verelim mesela. Kirazlı Sokak. Gördüğünüz gibi bunlar özeldir ve nasıl yazılmıştır sevgili çocuklar? Her sözcüğün ilk harfi büyük yazılmıştır. Başka neler var? Hatırla, hatırlıyoruz şu anda. Şehir adları. Mesela Eskişehir, Kayseri, İstanbul. Hepsi büyük harfle yazıldı. Biliyorsunuz ki seksen bir ilimiz var. seksen bir ilin hepsinin adları da büyük harfle yazılır. Peki ilçeler? İlçe adları da büyük harfle yazılır. Mesela Avcılar. Mesela e, İnönü. Mesela Buca. Buca İzmir'de, İnönü Eskişehir'de, Avcılar da İstanbul'da olan ilçeler. Bunlar da özeldir ve büyük harflerle yazılır. Peki kitap dergi adları. Kitap ve dergi adları da büyük yazılır. Örneğin Bilim Çocuk Dergisi. Gördüğünüz gibi hepsini ilk harfi büyük harfle yazıldı.
E, ve bir tane daha yazalım. Hmm, ne diyelim? Gazete, kitap, dergi isimleri. Mesela Nutuk. Nutuk kitabı büyük harfle yazdık. Atatürk'ün yazdığı kitaplardan biridir. Peki dil, lisan derken neyi söylüyoruz? Ülkelerin kullandığı diller. Biz neyi kullanıyoruz? Türkçe dili kullanıyoruz. İngilizler İngilizce kullanıyor. Fransızlar Fransızca kullanıyor. Bu şekilde dil adları da bizim kullandığımız özel adlardır. Peki gelelim çalışmalarımıza. Çalışmalarımızda öncelikle neye dikkat edeceğiz sevgili çocuklar? Bir tanesini bir çalışma örneği yapalım birlikte. Özel adlara E A getirelim. Ankara artı A ne olmuş? Ankara'ya olmuş. Bir tane daha özel isme getirelim sevgili çocuklar. A, E eki. Mesela e, Van Gölü. Van Gölü. Bakın ikisi de büyük yazdık. E, A getirelim. E getirelim. Bakalım ne olacak? Van Gölü ne? Van Gölü'ne gittim. Ne yaptım? Gelen eki kesme işaretiyle ayırdım. Ve ne diye yönlendirdim. Çünkü Gölü E yazamam. E ekledim ama Gölü E yazamam. Çünkü Türkçe'de iki sesli harf yan yana gelmez. Aynı şekilde Ankara A yazamazdım. O nedenle Ankara'ya Ya yazdım. Gördüğünüz gibi burada yazdığım kelimeler okunuşunu düzenliyor sevgili çocuklar. Yaptığımız şu. İki sesli harfin arasına kaynaştırma harfi dediğimiz harf koyuyoruz. Zaten siz bunu okuduğunuzda oraya ne ekleyeceğinizi hemen diliniz söylüyor. Van Gölü E diyemiyoruz. Bakın hemen kabalaşıyor ve Ankara A diyemiyoruz. Hemen oraya biz bunları ilave ediyoruz. Aynı okuduğumuz gibi devam ediyoruz. Bir tane daha yapalım. Bir kurum ismi verelim mesela. Ne verelim? Adalet Bakanlığı. Adalet Bakanlığı diyelim. Adalet Bakanlığı'na A getirelim. Bakalım ne olacak? Adalet Bakanlığı'na. Adalet Bakanlığı'na. Aa, burada neyi gördük? Niye kesme işaretiyle ayırmadık? Evet sevgili çocuklar, dipnot. Bu bir dipnot. Şöyle, kurum isimlerine, kurum adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu sadece kurum adlarında geçerli sevgili çocuklar. Bunu da unutmayalım. Peki, örnekler verelim şimdi birlikte. Özel adlarla ilgili örnekler yazalım. Şöyle yapalım. Bir tane yıldız koyalım.
Evet. Kemal bugün Nevşehir'e şehir E. Ne yaptık? Nevşehir özel isim gitti. Sonra noktamızı koyduk. Bakın Kemal büyük harfle yazdım. Nevşehir'i büyük harfle yazdım. Şehir isimleri özeldir çünkü. Bunlara dikkat ediyoruz. Bir örnek daha verelim. Çünkü mesela bir örnek daha ilave edelim. Bunlar sizin sürekli tekrar ettiğinizde karşınıza çıkacak özel konular. Özel kelimeler, özel adlar bizim her zaman karşımıza çıkar. Her zaman çoğunlukla tüm şey, e, haberleri dinleyin, yazılar okuyun. Her yerde çoğunlukla insan ismi veya özel ad muhakkak ki kullanılır. O nedenle bu kuralları çok dikkatli bir şekilde uygulamamız gerekir. Barış kedisine Pamuk adını verdi. Bakın cümlenin neresinde olursa olsun büyük harfle başlıyor değil mi? Özel adlar. Barış kedisine Pamuk adını verdi. Bir tane daha örnek verelim. Bir tane daha. Daha isim verelim. Mesela Erciyes Dağı. Erciyes Dağı'na, dağına tırmanış yaptık. Gördüğünüz gibi Erciyes ve dağı büyük harfle. Dağı, Erciyes Dağı. Na ekini ne yaptık? Daha doğrusu A eki bu. Ayırdık. Neden? Çünkü özel adlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılıyor. Peki başka bir örnek daha yapalım. Örnekleri ne kadar çok yaparsak o kadar başarılı oluruz. Ders adını verelim mesela. E, dil adını kullanalım. Evet, bizim dilimiz, bizim dilimiz Türkçedir. Türkçe kesme işaretidir. Gördüğünüz gibi büyük harfle yazdık. Peki başka ne kullanalım? Başka? Mesela millet adını kullanalım. Türk milleti, Türk milleti vatanını çok sever. Gördüğünüz gibi Türk özeldir sevgili çocuklar. Şimdi gelelim başka örneklerimize. Ne kadar örnek yaparsak o kadar önemli. Yazım hatalarına kesinlikle dikkat edeceğiz. Eğer ki görürsek küçük harfle başlamış bir özel ad hemen büyütmemiz gerekir. Hadi bir tane yazım hatası örneği yapalım. Bu yazım hatası örneklerini düzeltelim.
En azından çalışmamızı daha güzel yönlendirmiş oluruz. Emel, evet, Ziya Gökalp İlkokulu, İlkokulu'nda okuyor. Evet sevgili çocuklar, yazdık. <clears throat> Emel, bir insan ismi nasıl başlamalı? Büyük. Ziya Gökalp İlkokulu nasıldır sevgili çocuklar? Özeldir. Ve nasıl yazılmalı hepsi? Büyük. Ama bakalım, küçük yazılmış, küçük yazılmış ve küçük yazılmış. O zaman hemen bunları düzeltelim. Bakın burada kurum adlarına gelen eki ayırmadık. Neden? Çünkü bu kurum adlarında gelen ek ayrılmaz. Sadece onlarda ayrılmaz. Hemen düzeltelim. Emel, virgül, Ziya Gökalp, ilk, bakın büyük yazdım, okulunda okuyor. Bir örnek daha yapalım ve konumuzu böylece kapatalım. Yine hatalı yazacağım. Yine yazım hatalarını düzelteceğiz. Birlikte bunları yönlendireceğiz. Evet. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Şimdi dikkat edelim. Türkiye, ülke ismi, bizim ülkemiz. Nasıl yazılmalı? Büyük. Ankara, başkent. Gelenek var mı? Var. O zaman ne yapacağız? Hemen birlikte yapalım. Türkiye, Türkiye yazacağız. Türkiye bizim ülkemizin ismi. Nin ekini getireceğiz. Nin başkenti Ankara yazacağız. Sonra da kesme işaretini koyacağız. Dır diye gelen ekimizi tamamlayacağız. Bir tane daha örnek, bir iki, bir iki örnek daha yapmak istiyorum yazım hataları ile ilgili. Bunlar yazım hataları. Yazım hatalarını düzeltirken dikkat etmemiz gereken kuralları da böylece öğrenmiş oluyoruz. Ya, sonuçta sevgili çocuklar, siz eğer ki özel adları tanıyorsanız, biliyorsanız hiç zor değil. Gelen ekleri de kolaylıkla ayırabiliyorsunuz. Bir küçük Ali'nin Ali'nin ablasının adı Zeynep'tir.
Evet sevgili çocuklar, burada özel adları görelim. Biri Ali, ablası tür addır, ad Zeynep'tir. İki tane var. İkisini de büyük yazmışız. Ama demek ki özel olduğu buradan anladık ama kural ne? Gelen ekler var. O zaman ne yapıyoruz? Ali'nin ablasının adı Zeynep kesme işaretidir. Nokta. Peki. Karşılaştığınız her konuda çok rahatlıkla çok rahatlıkla üstesinden gelebilirsiniz. Örneğin Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı Dağı'dır. Ağrı Dağı'dır. Hiçbir tane büyük harfle yazdığım kelime yok. Ama ben biliyorum ki Türkiye özel ad. Burada yumuşak G yazmayı unutmuşuz. Ağrı Dağı da özel ad. O zaman ne yapıyorum? Türkiye'nin, Türkiye diyorum. Kesme işaretinin diyorum. En yüksek dağı Ağrı Dağı'dır. Gördüğünüz gibi gelen eki ne yaptım sevgili çocuklar? Kesme işaretiyle ayırdım. Burada da aynı şekilde kesme işaretiyle ayırdım. Dikkat ettiğimizde tüm okuduğumuz metinlerde özel adları bularak onların üzerlerinde nasıl bir ek kullanıldığını, nerelerde kullanıldığını dikkat ederek metinleri okuyabilirsiniz. Buna dikkat edin okuduğunuz her metinde özel adları belirleyin ve onlara gelen ekleri görün sevgili çocuklar.